Erkan gelmişsin. Sen neredeydin? Ben çok merak ettim seni.
Gemideydim tertip. Çalışıyordum. Sefer abi söylemiştir zaten sana. Ya bu arada kusura kalma. Hani öyle tertip dedim ama ağız alışkanlığı işte.
Asıl sen kusura bakma. O gün söylediklerim için çok özür dilerim senden. Biraz ağır konuştum farkındayım ama tutamadım kendimi işte. Beni affedebilecek misin?
Erkan.
Abi?
Oğlum nerelerdesin sen? Bak gözümüz yollarda kaldı. Ne eve uğramışsın ne bir şey yapmışsın. Kasabalıdan duyar olduk oğlum geldiğini.
Vallahi Fazlı abiye yardım ediyordum abi.
Ha, sağ olsun Hızır gibi yetişti vallahi. Gelir gelmez bütün işlere girişti. Ama bir şey değil mi? Burayı çok özlemiş bence.
Ya bir de sen minibüstesin diye o yüzden uğramadım. Ya akşam her türlü görüşeceğiz diye.
Sen geldin ya oğlum. Önemli değil. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bana bak bir daha haber vermeden bir yere gitmek yok ya. Tamam. Öldük öldük dirildik oğlum burada biz.
Yok abi. Ya o işte öyle bir anda gelişti. Daha da olmaz merak etme sen.